<laughs> Aman Allah'ım. <laughs> Bayan Mohini. Ağlamayın ne olur. Ne oldu birden? Neyiniz var? Yok bir şey. Yok. Gözüme baharat kaçtı. Ondan. Hayır bal gibi ağlıyorsunuz. Ben anlarım. Söyleyin neyiniz var? Yok bir şey. Gerçekten bir şey yok. Yemin ederim. Hayır, hayır, yemin etmek de olmaz şimdi, günah olur. Ben demek ki gerçekten bir şey olmuş ve siz benden saklıyorsunuz. Lütfen neden ağladığınızı söyleyin. <laughs> ne diyeyim kızım? Sonuçta ben Rudra'nın yengesiyim. Onun ne olursa olsun mutlu olmasını istiyorum. Ama Rudra ne yazık ki bazı konularda hep annesinin huylarını almış, inatçı. Ve çok dik kafalı. Evet, Parvati belki yakınım değil ama... ...sonuçta o da bir kadın değil mi? Bazı şeyler beni üzüyor. Rudra her gece koca yatakta yayıla yayıla yatarken... ...zavallı Parvati yerlerde sürünüyor. Ben nasıl ağlamayayım? <laughs> Tanrı katında evlendiler belki ama karı koca hayatı yaşamıyorlar ki. İnanmıyorum. Ne yaptım ben? Size neler anlattım böyle? L l l lütfen bir şey olmayacak değil mi? Bakın Bayan Moyni, bunu sonra söyleyeyim. Ama gerçekten inanamıyorum. Nasıl böyle bir şey olur? Sabaha beni lütfen onların odasına götürün. Ama ben nasıl? Aması falan yok. Böyle bir şeyi gözümle görene kadar inanmamın imkanı yok. Hadi. Peki madem ısrar ettiniz. Buyurun. Fare. Gelin bayan Pulvari. Bana inanmıyorsanız gözlerinizle görün. Rudra sizi kandırmak için Parvati'yi sevdiğini söylüyor. Hatta onunla evlendi. Ama evlendikten sonra karı koca bir kere bile birlikte uyumadılar. Böyle bir şey var mı? Söylesenize soruyorum. Ben yengeleri olarak dayanamıyorum buna. Рудра! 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 Bence gayet romantik bir biçimde uyuyorlar. Bayan Mohini, abarttınız. Bence siz en iyisi gözlerinize gül suyu damlatın. Çünkü gül suyu gözlere çok iyi gelir. Olmayan şeyleri görmezsiniz en azından. Şuna bakın. Parvati Rudra ile yatakta, yerde değil, görüyor musunuz? Siz de neler dediniz bana. Hadi gidelim. ne yapıyorsun? Hadi gelin. Bayan Damyanti hadi lütfen bunu bizzat görmeniz gerekiyor. Bayan Muhini siz söylesenize. Nasıl bir aşk yaşadıklarını siz de görün. O zaman buradan sabah erkenden gitmek isteyeceksiniz. Birbirlerini gerçekten o kadar seviyorlarsa... ...bunu sabah kahvaltıda da görürüz elbet. Şimdi görmeme gerek yok. Evet, şimdi gerekiyor. Zamanlama gerçekten de mükemmel. Yoksa içiniz rahat uyumak istemez misiniz? Güzel rüyalar görürsünüz. Bayan Damyanti, neden beni anlamıyorsunuz? Ne oluyor? Yatağımda ne işin var senin? Oh. Oh. Ne o? Bana yaklaşmak için bahane mi arıyorsun? Söyle. Neden susuyorsun? Hadi konuşsana. Eğer bir daha yanıma yaklaşırsan... Yeter lütfen. Böyle bir şey nasıl düşünür söylersin? Sen hiç düşünüp konuşmaz mısın? Benimkini geçtim. Kendi gururunu düşün bari. O... O insanlar bizi gözetliyordu. Ben... ben... <laughs>